Elazığ'da özel bir göz sağlığı merkezi bünyesine kazandırdığı dermatoloji kliniği ve kullanıma sunacakları cihazların lansmanını yaptı.
Elazığ'da özel bir göz sağlığı merkezi bünyesine kazandırdığı dermatoloji kliniği ve yeni nesil lazer cihazlarının lansmanını düzenledi. Lansmanda konuşan Kübra Bakırgür, hastanenin çalışmaları hakkında bilgilendirmelerde bulundu.
Bölgemizde branş hastaneciliği ile yeni bir dönem başlatan merkezimiz, Elazığ'dan bölge geneline ulaşan ilkeli sağlık hizmeti anlayışıyla çalışmaya devam etmektedir. Göz alanında olduğu gibi dermatoloji alanında da bölgenin en iyisi olmayı hedeflemekteyiz.
AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık, Elazığ'ı sağlık üssü haline getirmek amacıyla çalıştıklarını dile getirdi.
Geleceğin en büyük yatırımlarından bir tanesi sağlık turizmi olacak. Yıllar önce Elazığ'da bir e, yeni bir çığır açtık. Elazığ'ı sağlık üssü haline getireceğiz dedik. Bununla birlikte yalnızca üniversitemizin tıp fakültesinin e, üniversite hastanemiz değil, bununla birlikte şehir hastanemiz, özel hastanelerimizi de destekleyerek gerçekten biz Elazığ'da bölgeye beraberinde ve özel hastanelerimizle de yurt dışına çok ciddi hizmet vermekteyiz.
Lansman, hastanede verilecek hizmetler hakkında yapılan sunumla sona erdi.